Bastogne kuşatması sırasında Foy kasabasının alınması gerekmektedir. Amerikan ordusunun ünlü Easy bölüğünün de bulunduğu birlikler kasabanın girişinde Alman saldırıları karşısında sıkışıp kalırlar. Ayrıca keskin nişancı ateşi altında ağır zayiat vermektedirler. Tek kurtuluş yolu ilerlemeye devam etmektir. Ancak Easy bölüğünün komutanı Teğmen Norman Dyke kontrolünü kaybetmiş, komuta edemez durumdadır. Buna bağlı olarak diğer bölüklerde hareket edemezler. Easy bölüğünün eski komutanlarından binbaşı Winters bu durumu görür, heyecana kapılır çünkü arkadaşları ölmektedir. İleri atılır ancak Albay Singh onu durdurur. Bunun üzerine Winters gördüğü ilk subaya bir an önce çatışma alanına gitmesini ve komutayı devralarak ilerlemeye devam etmelerini emreder. Bu subay, cesur ve çevik bir komutan olan Teğmen Speirs'tır. Teğmen Speirs koşarak çatışma alanına girer. Alman askerleri her yerdedir. Ancak aralarından koşarak geçen kişinin kim olduğunu anlayamazlar ve ateş etmezler. Sonunda Teğmen Speirs Easy bölüğüne ulaşır ve komutayı devralır. Bu sayede Amerikan askerleri ilerlemeyi başarırlar. Böylece Foy kasabası alınır.